Tekrardan merhabalar. Ee, bu videomda Türkiye'deki ilk beş sırada bulunan takımın seneye Avrupa Ligi'nde nerelerde mücadele edecek ve nasıl mücadele edecek onlar hakkında biraz değineceğim. Zaten çoğunu buraya yazdım. Buradan bakabilirsiniz ama bazı değişik, ya değişiklikler değil mi? Bazı farklar olabilir. Mesela şurada Beşiktaş Chelsea Şampiyonlar Ligi'ni kazanır ve kendi ligini ilk dörtte bitiremez ise işte Beşiktaş playoff oynamak zorunda diyorum. Ama Chelsea Şampiyonlar Ligi'ni kazanıp yine de ilk dörtte bitirirse, ki büyük ihtimal bitirecek zaten Aston Villa son maçı. Yani büyük bir ihtimal bitirecek. Kazanırsa tabii. E, bitirdiği sürece Beşiktaş yine e, Chelsea Şampiyonlar Ligi'ni kazansa bile yine de Şampiyonlar Ligi'nde kalacak. Gruplara kalacak. Galatasaray'da ise United'ın kazandığı, United şu an ligde ikinci sırada olduğu için, yani Şampiyonlar Ligi bileti aldığı için zaten UEFA Avrupa Ligi'ni alan biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi bileti alıyor. Villarreal e, Şampiyonlar Ligi potasında olmadığı için İspanya Ligi'nde eğer Villarreal kazanırsa o hakkı Villarreal alacak. Villarreal aldığı için de bu sefer Galatasaray üç ön eleme turu oynamak zorunda kalacak ve yirmi yirmi bir Temmuz'ları tarihler arasında başlayacak. Biri üç dört Ağustos eğer United kazanırsa. Tabii bunun en büyük etken hani bir on iki on üç gün, hatta on üç gün on dört gün süreyle daha erken açması sezonu. Bu biraz Galatasaray'ı kötü etkileyebilir. Hele bir de şu başkanlık dönemi yüzünden kötü etkileyebilir. Yani artık her sene tabii kendi takımlarımıza bağlı olmuyor. Mecburen diğer takımlara bağlı olduğu için biraz bu konuda Manchester United'ı destekleyeceğiz, destekleyeceğiz mecburen. Fenerbahçe direkt hiçbir şart, şart ve koşula bağlı olmadan Beşiktaş'ın Antalyaspor maçını kazandıktan sonra UEFA Avrupa Ligi'ne gruplara kalabilmesi, playoff maçı oynaması gerekiyor. Tarihlerde on dokuz yirmi altı Ağustos. E, Trabzon ve Sivas'ın da hiçbir farkı yok. Artık yeni sezonda oynanacak oluyor, oynanacak olan UEFA Konferans Ligi'ne baş, işte ikisi de gruplara kalabilmek için biri iki, biri üç önde oynaması gerekecek. Bu videoda bilerek kendimi koymadım çünkü koyduğumda bir taraf kapatıyordu. Ee, bir dahaki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.